Özellikle bu kısıtlama zamanlarında yola çıkıyorsanız, hani muafsanız siz de görüyorsunuzdur. Bazı sürücüler zaten yol boş havasıyla böyle tuhaf hareketler yapmaya başlıyor. Makas atıyor, işte gaza geliyor, hızlı sürüyor, kurallara uymuyor. Bazen ters yollardan gelenler denk geliyor. O yüzden hani eğer muafsanız ve yola çıkıyorsanız aracınızda siz de lütfen dikkatli gidin. Başınıza her an bir şey gelmesi riski olabilir. Bu yüzden İstanbul'da jandarma gökyüzünden denetimler yaptı. Hani vatandaşlar yollarda bu önlemlere uyuyorlar mı, trafikle ilgili sıkıntı var mı diye baktılar. Melis Bakangöz de onlarla birlikteydi.
Koronavirüs kısıtlamalarının 3. haftasında sokağa çıkma kısıtlaması devam ediyor. Biz şu anda İstanbul İl Jandarma Komutanlığı'nın helikopterindeyiz. İstanbul'daki jandarma ekiplerinin yol boyunca denetimlerini takip ediyoruz. Şu anda Işıklar gişesindeyiz. Gişelerin görmüş olduğunuz üzere kameraman arkadaşım Ahmet Korkmaz şu anda sizlere gösteriyor. İstanbul'daki gişelerde jandarma ekipleri, İstanbul İl Jandarma Komutanlığı ekipleri tek tek denetimlerini gerçekleştiriyor. Çalışma belgelerinin olup olmadığını sorguluyor. Ardından sokağa çıkma kısıtlaması kapsamında belgesi olanlara izin verilip yoluna devam ediliyor. Dediğimiz gibi biz şu anda İstanbul İl Jandarma Komutanlığı'nın trafik helikopterindeyiz. Jandarma Komutanlığı'nın helikopterindeyiz. İstanbul'daki genel sessizliği şu an görebiliyorsunuz. Otoyollarda büyük bir sessizlik hakim. Normalde buralar şu anda üzerinden geçtiğimiz noktalar aslında çok kalabalık olur, trafik olur. Ancak sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle şu anda işi olmayan dışarıya çıkamıyor. Bu nedenle buralarda da trafik olmadığını görüyorsunuz. Sadece gişelerde İl Jandarma Komutanlığı'nın, İstanbul İl Jandarma Komutanlığı'nın denetim noktaları bulunuyor. Bu denetim noktalarında İstanbullular belgeleriyle birlikte geldiklerinde çevirmeden sonra belgelerini gösterip işlerine veya mazeretleri olduğu yerlere gidebiliyorlar. <clears throat> Dediğimiz gibi İstanbul İl Jandarma Komutanlığı'nın helikopterindeyiz. Şu anda Işıklar bölgesindeyiz. Işıklardaki gişelerin üzerindeyiz ve jandarma helikopterinden kısıtlama esnasındaki İstanbul'u aslında denetliyoruz. İstanbul'da trafiğin olmadığını gözlemliyoruz. İl Jandarma Komutanlığı gişelerde denetimlerini yapıyor ve belgesi olanlara izin verdiği sürece trafik akışı en az biçimde sağlanıyor diyelim. Sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.